Günümüzde dijitalleşme tüm kurumlar için bir zorunluluk haline gelmiş durumda. Bu dönüşüm sürecini güvenli, etkin ve sürdürülebilir şekilde yönetebilecek uzmanlara olan ihtiyaç ise her geçen gün artıyor. Kapadokya Üniversitesi Kurumsal Bilişim Uzmanlığı Programı tam da bu ihtiyaca cevap verecek donanımlı teknik personel yetiştirmeyi hedefliyor. Sistem yönetimi, veri güvenliği, ağ altyapıları, yazılım geliştirme ve kurumsal bilgi sistemleri gibi alanlarda kapsamlı eğitim sunan program, öğrencilerini yalnızca teorik bilgiyle değil, aynı zamanda uygulamalı projeler ve sektörle iç içe deneyimlerle destekliyor. Modern bilgisayar laboratuvarları, nitelikli akademik kadrosu ve öğrencilerle birlikte yürütülen projelerle Kapadokya Üniversitesi öğrencilere mezuniyet sonrası güçlü bir kariyer altyapısı sağlıyor. Mezunlarımız kamu kurumlarından finansal kuruluşlara, yazılım firmalarından eğitim kurumlarına kadar birçok sektörde sistem yöneticisi, veri tabanı yöneticisi, yazılım geliştirici, bilişim destek uzmanı veya proje yöneticisi gibi görevlerde istihdam edilebiliyorlar. Program kapsamında verilen dersler bilgisayar programlama, web tasarımı, veri yapıları, veri tabanı yönetimi, ağ güvenliği, siber güvenlik ve kurumsal bilişim gibi güncel bir içerik yelpazesine sahip, analitik düşünebilen, teknolojiyi yakından takip eden, ekip çalışmasına yatkın, çözüm odaklı ve yeniliklere açık gençler için kurumsal bilişim uzmanlığı, geleceği şekillendiren meslek dallarından biri olmayı sürdürüyor. Dijital dünyanın uzmanlarını Kapadokya Üniversitesi'nde yetiştiriyoruz.